Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar şey yapacağım. GTA Rio Grand Jimmy oynayacağız. Hadi gel böyle dedim. Ama hiç videosunu çekmedim. Neyse devam edelim. Oyun bayağı güzel. Şimdi hem soygun açacağız. Biraz içeceğiz. Gazino falan var değişik. Güzel oyun. Bir de bir büyük haritası. Bakın şehir. Bir de ben. Kombinim böyle. Güzel mi? Neyse. İlk gördüğümüz bir arabaya gidelim. Burada bir tane araba var. Koşuyoruz. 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 Bin. Dön buradan. Ne oluyor lan? Adamı çarpmamışım, korkutmuşum. Polisler geldi ama. Allah kaç kaç kaç. <clears throat> Kaçıyoruz. Neden gitmiyor şu an? Üf, yeter lan. Ben ineceğim. Araba gitmiyor oğlum. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs> Geliyor, görüyor musunuz? Çünkü sanki bir şey yapabilecek. İzleyin. Ölmüyor lan. Tamam öldü. Bir motor var. Onu bineceğim. Ben sizi döverim ha. Neyse. Bin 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 bin. Gerizekalı bir ezelim. Ezemedik neyse. Motor bayağı hızlı. Aa burada zengin var. Para. Para ver, öldürmemiz lazım. Neyse gidelim. Ben buradaki teleferiğe binmek istiyorum. Oradan da karşı tarafa geçip şey yapacağım. İlk de bakayım şeye. Abi benim gittiğim yer gazinoya doğru gidiyor. Buradan gazinoya şey gideceğiz. Teleferiğe bineceğiz. Ya yeter lan. Koş. Atla lan. Neyse. Gidelim bir. Oradan gidelim. Alalım. Ay tamam. Ben ne yaptım şimdi? Bir şey işaretlemişim. Bunu çıkartalım işte.
Şu an arkadaşlar Miraç Sezgin ailesi 28 milyon. Çok iyi. Desteğiniz için de teşekkürler ederim. Geldik. Hemen bir bakayım buradan. Ha, bu taraftan. Burası nereye gidiyor? Bu gazinoya şeye gitmiyor. Gazino bunun çaprazında. Bakın haritadan. Gazino burada. Bu bastığım yer gazino. Bakın. Enter T gazino. Şimdi ben ne yapacağım bilmiyorum. Ha, buradan gelip bakın buraya geleceğiz. Diğer istasyon burada galiba. Diğer istasyon nerede lan? Galiba burada. Tam buraya geleceğiz. Buradan ineceğiz, ineceğiz, geleceğiz, geleceğiz buraya. Tamam. Yani biliyorum teleferiği. İnan tam teleferiğin geleceği yeri bırakmışım. Burayı bir itelim. Geliyor bir tane teleferik, onu bineceğim. Ama bir tane daha geldi. Hatta bunu binelim. Bin bin in in. Koş. Allah belanı versin. Binemezdim. Orada bir düşecektim. Neden binmedim? Tehlikeye atmamışım. Nerede diğer teleferik? İşte burada. Beni götürüyor mu? Koş. Sol. Bir binemedik ha. Hadi. Allah. Hayır. Hayır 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 hayır. Yes. Tam şeyde. Tam şeyde uçurum orada bindik. Şimdi gidiyoruz. Çok işimiz çok iyi. Manzaraya bir bakın arkadaşlar. Tam önümde baktığım yerde dağların üstünde şey var. Şey, Keko Mahallesi var. Keko Mahallesi değil de şey, böyle serçelerin dolaştığı mahalle, hep böyle çeteler kavga ediyor. Bakın burada asker yeri var. Asker üstü. Üssü. Burada Luna Park var. Burada şehrin merkezi veren güzel binalar var. Ama çok küçük. Bina şeyler şehir. Bu merkezler çok küçük. Burada şey var. AVM var. Başka orada bir şey var. Ve bu da özgürlük heykeli var. Değil mi? Özgürlük heykeliydi bu. Hayır, bu özgürlük heykeli değil ya. Bir şey de Brezilya'daki şey. Adını unuttum. Hala gelmedik lan. Heh, az kaldı. Tamam.
Gidelim tamam. Arkadaşlar bak gazino tam buradan görüyorsunuz. Durun bir işaretli size göstereyim. Şu an bu ortadaki nişan şeyi var ya. Bakın gösteriyorum burası. Tam önümüze baktığım yer değil de. Heh. Yok. Heh, tam baktığım yer. Şimdi oraya gideceğiz. Araba lazım. Burada araba var mı? Park edilmiş. Varmış. Hey dostum. Gelin bunları bir öldürelim. Yo dans. Elimde tuttuğum şey dans şeyi. Sıkıyorsunuz dans ediyorlar bakın. Dans etsene. Yeah. İşte böyle. Dans sen de. Mike Tyson. Mike Tyson. Mike Tyson. <laughs> Bir söyleyemedim. Neyse kaç. Geliyorlar. Bir tane kanka. Benim silahımı değiştirelim. Silah almayalım önümüze. Herkes öldürdük. Gidelim şimdi. Şimdi gazinoya doğru gidelim. İşaretleyelim. Belki yanlış gideriz. Buraya işaretleyelim. Tamam gidiyoruz. Burada çok tehlikeli oğlum. Şey yok, korumalık yok. Düşüyordum. Bakın burada rampa var uçmak için. Değişik bir oyun. İzliyoruz şu an. Ama güzel mi? Güzel bence. Size tavsiye ederim. Logosunda bir şey var. Adam var mavi bir arabanın önünde duruyor. Neyse gidelim. Bundan da hızlı. Görüyor musunuz? Askeri yer. Helikopter falan. Polisler beni gördü. Zaten gazinoya girdiğimizde şey oluyor. Bizi unutuyorlar. Yine bir bak var oyunda öyle bir şey. Bakın şu an gidiyoruz. Şu an şey yapalım. Konumu şey yapalım. Göstermeyelim zaten görünüyor. Zaten gideriz kendimiz. Onu döverim abi bu şeyi. Polis. Sabrımı taşıdılar. İnelim. İnme. İnme kanka. Gel lan. Geride kaldı. Ne oldu lan? Tövbe estağfurullah. Orada bir şey oldu ama. Neyse kanka. Arabaya tekme atacağım. Bir. Olmuyor. Hadi. Tamam. Üstteki şey ayakkabı şeyini yaptım. Tamam ver. Şimdi gidebiliriz. Paramızı da aldık. Arkadaşlar. Yayın 9 dakika olmuş. Video. Biraz daha yayınlayacağım. Bitecek. Gidelim şimdi. Lay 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 lay. Neredesin gazino?
Gidelim. Gazino içeceğiz. Video çok uzamasın. Oğlum hadi. Tamam. Hadi hızlı hızlı. Acele yapmayın oğlum hadi. Çok uzun oldu arkadaşlar video. Birazdan kapatacağım. Silah nerede? Bugün sakince herkes öldüreceğim. Gazino. Geldik. Bakın burada içecek içme şey var. Gelin içelim. Gerçek hayatta sakın içmeyin çocuklar. Sağlık şey zararlıdır. Önermiyorum. Bakın içiyoruz. Bana diyor drink yani içecek ver. Tamamdır. Ve veriyor. Şarap. Olurdu ve bana verdi. Ben thank you diyorum ve içiyorum. Ağzını açmadan içiyorum. Biraz değişik ama siz bunu görmeyin. Ay ay ay. Geldik. Tamam. Dans ediyoruz. Gelin dans edelim. Tamam dans. Hadi dans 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 dans. Sonun geldi senin dostum. Belli öleceğiz zaten. Hadi tipine bak gerizekalı. Burada olay oluyor bunlara bak yani. Hala su iç bir şey içiyorlar. Ölmeyin lan. Neyse boşuna. Ha, galiba öldü. Neyse. Buraya geldik. Burası neresi yani? Değişik bir yer. İlk ben şey yapacağım. Bu hırsız görünümlü güvenlikleri bir öldüreyim. Elimizden çıkartalım. Dostum. Şş, baksana. Tamam. Çok iyi öldürdüm. Başka başka başka. Var da görünmüyor. Öldü değil mi bu? Evet, öldü. Sen de. Oğlum hadi. Öldü mü? Galiba öldü. Sıra sende. Teslim ol. Bu da öldü. Para. Ver bakalım paramı. 13 TL. İşte 13 lira. Ne 13 TL'si? Hadi ben kafan gitmiş paralar. Oğlum diğerleri nerede? Bu tarafa gideceğim bir. Vay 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 vay. Bakın teslim olun. Teslim ol lan.
Sıkarım ha. Ölmüyor lan bu da. Ne değişik insanlar var ha. Tövbe estağfurullah. Burada dans ediyorlar. Ben burada birilerini öldürüyorum. Burada ne diyor silah şeyi? Alalım paramızı. Kaç TL'miz oldu? 215 bin dolar. Hey, ben dansa katılabilir miyim? What the What? Ne lan? Öldü lan. Öldü mü? Ölmedi. Bu adamdan kaç tane vardı az önce, bu ne? Oyunda çok az karakter var. Ah evet. Çok saçma. Bugün hiç hava yapamadım. Hiç kimse yoktu. Herkes para vermediler. Az para verdiler. Çıkacağım lan buradan. Çıkıyorum lan. Tarayayım ben yere işte. Yeter lan. Tamam. Gidebiliriz. Video çok uzadı oğlum. Bence artık yeter. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.